Çok uzun bir etüdün, araştırmanın ürünü o senaryo. Çünkü farklı farklı zikirlerde çektiklerini etüt ettik. Çeşitli tarikatlarda ayrı ayrı. Dinle ilgili bir film yapıyor olduğunuzda azami derecede dikkat sarf etmek durumundasınız. O zikir seslerinin yükselmesiyle bir paniğe kapılmış. Polis de kapımızı çaldı. Kim bu İslam dinine mensup insanların cevaben bir film olma niteliği taşıyordu filmimiz.
Destur ya Hazreti Allah, destur ya Hazreti Resulullah, destur ya Ehl-i Beyti Resulullah, destur sahibil mekan, rıza ennillah. El Fatiha.
Bu bizim e, yeni sinemacılar e, olarak adlandırılan ekibimiz. E, ilk e, Gemide ve Laleli'de bir Azize ile e, film serüveni başladı. E, Sevilay vardı, işte Önder vardı, e, ondan sonra Erkan abi vardı, Erkan Can, e, Kudret Sabancı vardı, Serdar Akar vardı, işte ben vardım. Bir sürü gene genç yönetmen arkadaşlarımız, Aydın Bulut gelip giderdi. Ee, bir sürü daha şimdi adını hatırlayamadım genç sanatçı arkadaşlarımızla bir, bir kolektif gibi bir şey kurduk. Yeni Sinemacılar adı altında. Ee, onun da işte ilk filmlerinden itibaren mümkün olabilen, yani senaryosunun bana uygun olduğu birçok işinde bir arada arkadaşlarımla e, onur duyarak, e, mutlulukla yer aldım e, filmlerde. E, Laleli'de bir Azize'de de yer almıştım. E, Gemide ile birlikte işte çekildi bir aynı anda. Takva'da da işte Takva beş yılda yazıldı senaryosu. Önder Çakar e, kaleme aldı. E, çok uzun bir e, etüdün, araştırmanın e, ürünü o senaryo. E, sonra da işte benim oradaki Rauf karakterini oynamama e, karar vermiş. E, filmin kastından sorumlu yine işte Sevilay, Önder e, ve de Özer'in çekmesinin uygun olduğu e, konusunda antat kalınmış. E, filmi Özer Kızıltan çekti. Önder de Özer'le beraber hep onun yanında ona yardım etmeye çalıştı her zaman. Onda kaldı hatta film süresince. Onlar birlikte kaldılar ve sabah kalkıp birlikte sete geldiler. E, zaten hep biz bir arada olan, bir arada set dışında da zaman geçiren yakın arkadaşlardık. Ee, Takva senaryosu dediğim gibi beş yılda çıktı ve ön, şeyin çekmesine e, karar verildi. Özer'in çekmesine karar verildi. Ondan sonra da e, hazırlık sürecimiz başladı.
Bugün yemeği erken yiyeceğim tuttu namazdan önce. Akşamı da senin burada, aşağıdaki camide kıldım. Çıkışta da aklıma bir anda sen düştün. Ya bir uğrayayım da bir hatırını sorayım, bir ihtiyacı var mı diyeyim dedim.
Allah razı olsun.
E, gene o senaryo da öyle. Yani e, müthiş bir senaryoyla karşı karşıya olduğum duygusu geçti hemen bana. Zaten Önder'in senaryoları çok şey oluyor yani çok e, sağlam senaryolar oluyor. E, daha önce de e, bunu çeşitli kereler ispatlamış bir yazar, senarist, e, sanatçı. E, gene tabii ki şu muhteşem bir filmle karşı karşıya olduğumuzu, bu seferkinin tabii daha büyük bir e, şey çıkaracağı, e, daha büyük bir dalga çıkaracağı, daha büyük kesimlere etki edeceği e, daha malumdu sanki. Çünkü çok kritik bir şeye e, parmak basıyordu, konuya parmak basıyordu.
Elimizi eteğimizi bu işlerden çektik dedi. Bize düşen damatlık değil, bu kapıya hizmettir dedi. Seyrillallah, tarikat yolculuğunda ilk seyirdir.
Biz sekiz ay boyunca çeşitli e, tarikatlarda e, gerçekten zikir çekmeyi öğrenmek için, doğrusunu öğrenmek, doğrusunu yapmak için. Çünkü e, dinle ilgili bir film yapıyor olduğunuzda e, azami derecede dikkat sarf etmek durumundasınız. E, çünkü o oralar hassas ve e, nazik yerler e, bütün insanlar için. Dolayısıyla orada hataya çok yer olmamasında fayda var. Bu amaçla biz çok dersimize çalıştık. Tıpkı beş yılda senaryonun yazılması gibi sekiz ayda da hazırlık süreci yaşadık. Tabii şimdi orada da Sevilay e, uzun yıllardır e, T M C'de de o sırada çalışıyordu. E, T M C'de bir sürü yapımlara imza atmış, iyi yapımlara imza atmış yapım şirketlerinden biri Erol Bey'in. E, oradan gelen tabii bir know-how'u da var. Ayrıca zaten Takva'ya kadar yaptığımız bir sürü film var. Dolayısıyla bizim ekibimiz son derece profesyonel ve işini iyi bilen, iyi yapan bir ekipti. E, Sevilay başta olmak üzere. E, Onların hepsinin gerekli zamanlarda gerekli yazışmaları, izinlere, valiliklere başvurmak olsun falan. Onların hepsini çok profesyonel bir şekilde e, hallettiler. O Takva'yı çektiğimiz yerde işte en son şimdi bu televizyonda Kızıl Goncaları e, seyrediyorduk. E, aynı mekanı kullanmışlar onlar da. Şeyde e, Aksaray taraflarında e, Bir e, şifahane, e, şey Diyanet İşleri'ne bağlı, e, vaiz yetiştirdikleri, mü- müezzin yetiştirdikleri bir okulumsu bir yer. Ama orası uzun yıllar atıl kalmıştı, boştu. E, oraya dilekçeyle müracaat ettik. E, sağ olsunlar izin verdiler. Orada çektik. Yani filmin büyük bir kısmı, şey kısımları orada çekildi. Zikir ve e, tekke kısımları orada çekildi. Fatih'ten berber çağrıldı sete. Sette de e, şey yapıldı. Bütün işte o e, peygamber sünneti denilen bir karış olarak e, boyları sınırlandırılmış sünnet dedikleri ölçülerde sakallarımızı, devamlılığımızı tutmak adına filmin çekim süreci içinde e, Fatih'ten gelen e, berber e, bize şey yaptı, tıraş yaptı. E, dolayısıyla da o bir devamlılığımızı da hep onlar takip ettiler.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah.
Şimdi o sahneleri şöyle, biz e, daha önce işte e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir e, şeyi vardı, e, tekkesi vardı şeyde, e, bizim bu çekim yaptığımız yere çok yakın bir yerde, e, Aksaray tarafında. Biz oraya gittik, sağ olsun kabul etti bizi ve orada e, işte çeşitli e, dini şey özellikle gecelerde, yani şey gibi e, efendime söyleyeyim e, kandillerde, Regaib kandilinde, Miraç kandilinde falan çeşitli vesilelerle o kandil gecelerinde, kandil geceleri dışında da bazen yaptıkları zikirlerde biz onlarla beraber olabilmenin iznini aldık, davet edildik. Sağ olsunlar bizi içlerine aldılar. Hatta Ahmet Efendi çok severdi. Güven evladım sen yanıma gel derdi falan. Ben onun yanına oturdum. Orada biz o zikirlerin nasıl yapıldığını onlarla birlikte yaparak çalışma imkanı yakaladık kendimiz açısından bir oyuncu olarak. Onun dışında da artık sürekli de onları gidip rahatsız etmeyelim diye kendi Asmalı Mescid'de bir ofisimiz vardı. O ofiste işte yere halıları falan sermek suretiyle ve Bedirhanları şeyleri de zikirhanları da çağırarak yanımıza orada biz kendi provalarımızı yapar hale geldik. O şekilde e, devam ettik prova yapmaya. E, hatta o provalardan bir tanesinde de belli bir volüme yükseliyorsunuz doğal olarak orada bir seste. E, belli, belli bir volüme yükseldiğimiz için apartmanda da ekaliyetten oturan yani e, Musevi bir hanımefendi varmış. Bu da tabii o zikir seslerinin yükselmesiyle bir paniğe kapılmış. Ve haham başını aramış. Hahambaşı polisi aramış. Polis de kapımızı çaldı.
Hani burada irticai bir faaliyet mi acaba dönüyor diye. Ee, ben kapıyı da ben açtım. Kafamda takke, sakallar bu kadar, sekiz aydır çek kesmemişim. Ee, işte beni hem tanıdı, bir yerden tanıyor, tanımıyor falan. Bir bana bakıyor, bir de arkamda böyle kapıda açtığım yerde Che Guevara'nın büyük bir afişi vardı. Malum bizimkiler e, komünist. <laughs> Ondan sonra e, hepimiz. E, o Che Guevara'nın afişini görünce şimdi bir bana bakıyor, bir afişe bakıyor, bir bana bakıyor. Bir bağlantı da kuramadı. Ama herhalde kendi de e, irticadan pek hoşlanmıyormuş ki gelen, e, organize eden e, müdür. E, Che Guevara'nın afişini gördüğümü hayatımda bu kadar memnun olacağımı bilmezdim dedi. <laughs> Böyle yani bir gece yaşandı. Diyeceğim o süreçte e, biz kendi ofisimizde e, yer yer Ahmet Bey'in, e, Ahmet Efendi'nin e, şeyiyle, davetiyle onların mekanlarında e, uzun uzun provalar yaptık, zikirleri e, çalıştık hata yapmamak için. Bir de bir zikir modeli de uygulamayı doğru bulmadık. Çünkü farklı farklı zikirlerde çektiklerini etüt ettik. E, çeşitli tarikatlarda ayrı ayrı. E, tarikat yol demek zaten, biliyoruz ki. İşte herkesin farklı kendine göre bir yolu, yöntemi vardı. E, hiçbiri kendi üzerine alınmasın, hiçbiri kendine sadece yalnızca mal etmesin diye de böyle biraz karışık bir şey yapma gayreti gösterdik ki e, sadece bir zümre bizi yapıyorlar demesin diye. Bazı kasetlere baktık. Önder'le beraber. Önder dedi ki bak dedi, Afganistan'da dedi bir zikir töreni. Seyrettirdi bana. Zikiri de şimdi ben yönettiğim için. Ya oradaki zikirde belki e, bu şu andaki bu e, röportajı izleyen e, arkadaşlarımız da e, denk gelmiş olabilirler. Siz de denk gelmiş olabilirsiniz sosyal medyada. Böyle neredeyse dansvari diyebileceğim, dans ediliyormuş, hani sanki bir modern dans ediliyormuş gibi ya da folklorik bir şey yapılıyormuş gibi bir edaya bürünen, edaya bürünülen bir örnek seyrettim. Ee, zikir örneği. Ve zikrin e, başında zikrin lead eden, ona liderlik eden kişi de bayağı e, ayağa kalkıyor, insanlara e, tek tek işte ne diyeyim amiyane tabirle gaz veriyor falan filan böyle. Hatta o zamanlar bu çok eleştirildi. Böyle şey olur mu? Bu ne yapıyor burada? Bu böyle dans edermiş gibi olmaz ki falan filan. E, halbuki e, gerçekten bunun belgesi de var, görüntüleri de var, her şeyi var. E, hayattan referans aldığımız, hayattan referans alarak filmin içine koymayı doğru bulduğumuz anlar onlarda. E, dediğim gibi çalışmayı toparlarsak hem ofiste hem Ahmet Efendi'nin e, mekanında hem de bazı e, çekilmiş zikir görüntülerini seyrederek gerçekleştirdik.
Allah razı olsun Muharrem Efendi evladım.
Hesaplara şöyle bir baktım. Bazı aksilikleri düzeltmek gerek. Bazı tamir işleri yaptırmışsın. İşte onları dergahımıza bağlı ustalara yaptırsaydın çok iyi olur.
Biz çok büyük reaksiyonlar alırız diye düşündük e, şeyden, e, muhafazakar e, kesimden. Öyle bir şey çok gerçekleşmedi. E, seküler kesim daha çok belki yanlış anlayarak öyle bazı serzenişlerde bulundu. Mesela örneğin şunu hatırlıyorum. Antalya'da Altın Portakal gösteriminin sırasında e, böyle bir soru cevap yaptık işte filmden sonra hep yapılır ya. E, orada bir hanımefendi kalkıp söz isteyip işte ben Güven Bey sizin bütün filmlerinizi seyrettim. E, Masumiyetten başlayarak böyle bir filmde oynamayı size hiç yakıştıramadım dedi falan. Biz de dedik ki yani hanımefendi biz burada bir hani bir tanıtım filmi çekmedik, İslami tanıtım filmi yani. Bir, bir daha izleyin, bir, biz bir film yaptık, bir sanat eseri bu. Dolayısıyla sizin bir daha izlemenizi öneririm ben yani. Doğru anladığınızı düşünemedim şu anda dedim bu söylediğiniz şeyden dolayı. Dediğim gibi sekülerlerden şey geldi. Bir tane Yeni Şafak gazetesinde biri ben yeni sinemacıları tanırım, onlar Allah rızası için bir şey yapmazlar dedi. <laughs> Öyle bir e, kritik aldık. E, genel olarak ama çok böyle topa tutulduğumuz bir şey olduğunu söyleyemiyorum size yani. Öyle bir şey yaşamadık çok.
O zaman ben kuyruğa gireyim. Çünkü başkalarının hakkına şey gibi oluyor. Biliyorsun Rauf kardeş, kul hakkı.
O da olmaz. Senin vaktin değerli. Sen vaktini Allah yolunda kullanıyorsun. Kendi şahsın için değil.
Devri daim olsun. Çok iyi bir insandı, çok iyi bir yönetmendi, çok hassas bir kişiliğe sahipti, nezaketliydi, dert babasıydı. Ne diyeyim ya? Bütün güzel sıfatları arka arkaya sıralayabilirim hiç durmadan onun için. Ruhu şad olsun diyeyim. Çok güzel çalıştık, çok rahat çalıştık, çok sevgiyle çalıştık. Çok işini iyi yaptı. İyi bir film çekti. Sevgili Özer'cim.
Kahve söylesene Muharrem. Yani Muharrem Efendi. Şimdi tövbe yarabbim, günaha mı giriyoruz acaba sana kahve söyle falan? Anlamadım ki.
Olur mu hiç öyle şey Ali Bey? Siz benim veli nimetimsiniz.
E, kim bu İslam dinine mensup insanların cevaben bir film olma niteliği taşıyordu filmimiz. Dolayısıyla o yüzden de ayrıca kıymeti harbiyesi vardı filmin. E, çünkü orada hakikaten bu dine mensup insanlar ne düşünüyorlar, ne yaşıyorlar, ne hissediyorlar, onların bir günleri nasıl geçiyor ya dair çok informer, çok bilgi verici, aydınlatıcı bir filmdi. Birçok açıdan çok önemli bir film. Aslında bir sürü şeyi tartışmaya açıyor. Dışarı atarak değil de daha içeri toplayarak anlamaya çalışan bir film. Yanlı bir film değil. Yani orası çok önemli ve kıymetli. Bir şeyi çünkü eleştirmek için ona Türk Akademi'ye gerek yok. Yani bir şeyi anlatırken, bir eleştiri koyarken, bir şey koyarken onu olduğu gibi göstermek de aslında bütünüyle e, onun üzerinde konuşulmasına e, imkan vererek büyük bir katkı sunmak demek aslında bu tartışmaya. Takva biraz onu yaptı aslına bakarsanız. Ee, insanları bunun üzerine konuşturmaya itti ve içinde var olan insanları da ötekileştirmeden bir dert anlatma e, hikayesine soyundu. E, o bakımdan Takva e, çok önemli bir film. E, bir de dediğim gibi iyi bir senaryo olmasından kaynaklı. E, yeni sinemacılar çok tecrübeli bir ekip. E, birbirinden değerli filmlere imza atmış bir ekip. Dolayısıyla bunu da altından iyi bir şekilde kotararak çıktık ve bu da e, sinemaya e, kült filmler içinde, kalıcı, klasikleşmiş filmler içinde yerini aldı. Sinema inşallah yaşar. <laughs> Sinema biraz can çekişiyor son zamanlarda. Son sözlerde bunlar olsun belki. Ee, sinema sinemada seyredilir arkadaşlar. Siz sinemaya gideceksiniz ki bizler yeni filmleri yapma cesaretini, yapımcılar yeni filmleri yapma cesaretini bulabilsinler. Ee, biliyorum çağ değişti. Artık herkes evde pijama terlik daha rahat ve konforlu sinema sistemleriyle e, seyretmek istiyor filmleri. Arada istediği zaman durabilmek, belki bir gidip çay koymak gelmek, belki bir tuvalet ihtiyacını karşılamak, belki bir şeyler yudumlarken film seyretmek. Ama sinemada seyredilmeyen filmler sinemaya çok zarar veriyor. Sinemayı tekrar ayaklandırmak için el birliğiyle sinema salonlarında giren filmlere vizyon zamanı sinemada gitmek lazım. Hepinizi sinema salonlarına davet etmek isterim.